Özlenen kar Elazığ'a lapa lapa yağdı. En çok çocukları sevindiren kar beraberinde güzel görüntüleri de getirdi.
Elazığ'da etkili olan kar yağışı ile birlikte vatandaşlar hünerlerini sergilemeye başladı. Cumhuriyet Mahallesi'nde ise çocuklar karın keyfini bu evi inşa ederek çıkardı.
Arkadaşları ile ev yapıp içinde keyifli zaman geçiren 10 yaşındaki Kaan Erkuş ve arkadaşları karı fırsata çevirenler arasında.
Kepçeci abiler geldi buraya, kar yağıyordu.
Hı hı.
Ben de böyle bir şey düşündüm.
Hı hı.
Sabahleyin kahvaltımı yaptım geldim.
Hı hı.
Sonra burada küreği aldım, kazdım buranın içini.
Hı hı. Evet.
Burayı sağlamlaştırıp zorlandığım yerler o karları çıkardım.
Hı hı. Hı hı.
Evi açtım, sonra evden battaniye getirdim, serdim. Oraya oturdum.
Hı hı. Evet. Oyun mu oynuyorsunuz içinde peki arkadaşlarınla?
Evet, içine giriyoruz.
Hı hı.
Mesela üşüdüğümüz zaman içine giriyoruz, içi sıcak.
Hı hı.
Onlar da beraber kürek işi yaptık, burayı kazdık.
Hı hı.
Sonra buradaki karları çıkardık, sonra içeriye girdik, dinlendik biraz.
Hı hı. Evet. Peki başka bir şey yapmayı da düşünüyor musunuz evin haricinde?
Daha düşünüyorum.
Çocuklar kardan yaptıkları evin içerisini değerlendirmeyi düşünüyorlar.
Mesela kazmasına falan yardım ettik. Sonra düzeltmesine, içine koltuk yaptık.
Hı hı.
Onlara yardım ettik.
Hı hı. Eğleniyor musunuz? Karın tadını çıkarıyor musunuz?
Evet. <laughs> Kaç gündür dışarıdayız zaten. Koltuk yaparız, kendi kendimize eşyalar yaparız. Mesela vazo gibi içine yapıp o kadar.
Biraz böyle pürüzsüzleştirdik. Çok yardım ettik yani.
Hı hı.
Örtüsünü örttük.
Evet.
Güzel bir ev yaptık <laughs> öyle.
İçinde vakit geçiriyor musunuz?
Evet, geçiriyoruz. Oturuyoruz, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Eğlenceli.
Soğuk değil mi peki?
Çok soğuk. Aslında dışarıdansa ona girince daha çok ısınıyoruz. Yani güzel oluyor içerisi. Yanına bir tane kayacak yapmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Kaymak için poşette kayacağız.
Evet.